Ananaslar çok güzel ama. Sulu sulu.
Yalnız kaptan, korkudan o ağaca nasıl çıktım, nasıl indim inan bilmiyorum yani. Bir daha beni tek başıma gönderme lütfen ya.
Sen bilirsin aslanım. Yani istersen çalışma. Ben de seni atarım bizim kamptan. Artık aslanlarla arkadaş mı olursun, kaplanlara yem mi olursun orasını bilemem.
Ya Allah'ım, siz nasıl insanlarsınız ya? Ben sizle aynı adaya düşeceğim. Ku Klux Klanlarla aynı adaya düşseydim onlar daha insaflıdır kaptan, bu ne ya?
Cuma, Cuma aslanım, koçum. Ben seni anlıyorum. Burası senin evin, yuvan. Ama biz olmaz, anlıyor musun? Biz şehir insanıyız. Buraya alışamayız.
Anlıyorum abi, ben de plaza çocuğuyum. Niye bunu anlamıyorsunuz? Ben de buranın insanıyım.
Tamam, tamam genç adamsın. Bizi görüyorsun, şehir insanları özeniyorsun. Canın çekiyor, çok güzel. Ama yapacak... Ya şehir hayatının böyle cazip bir tarafı da yok aslında, biliyor musun? Bakma, biz alışmışız. İşte o yüzden bizim bu adadan kurtulmamız lazım.
Aynı fikirdeyiz. Aynı.
Hayır, ada gizemli olmasa kalalım. Sana yarenlik edelim 3-5 gün vakit... Olmaz, her taraftan sesler geliyor. Gizemli ada. Yani adam mı kesiyorlar ormanda, ne halt ediyorlar bilmiyoruz. Yoksa kalalım. Anladın mı?
Evet.